Masal gibi evlilik mümkün mü? Bir varmış bir yokmuş ve iki gönül bir olmuş, eşler birbirini bulmuş. Nihayet buluşan çift sürekli olarak yaptıkları her şeyi birlikte yapıyorlar, gergin tartışmalar içine girmiyorlar, her ikisi de bir diğerinin hayatının tamamını kaplıyor, tüm boş zamanlarını birlikte geçiriyorlar. Cinsel yaşamları mükemmel. Aynı filmleri seyrediyor, aynı şarkıları seviyorlar. Her gün birbirlerinin gözlerinin içine bakıp birbirlerini çok sevdiklerini söylüyorlar. Birbirlerinin bir dediklerini ikiletmiyorlar. Aileleri ile ilişkileri kusursuz. Güzel çocukları oluyor ve onlar sonsuza dek sevgi ve saygıyla mutlu kalıyorlar. Onlar ermiş muratlarına. Ne dersiniz? Çoğumuz bu hikayeyi biliyoruz değil mi? Küçüklüğümüzden bu yana hep mutlu sonla biten hayal dünyamızı zenginleştiren masallarla büyüdük ancak hayal dünyası ve gerçekler her zaman aynı mı? Sonunda bu beklentilerle evlenen çiftler kaçınılmaz olarak ciddi hayal kırıklıkları yaşamakta ve evliliklerini sürdürmekte zorlanmaktadırlar.